Ben bu eserleri aslında çok eski bir eser, Timurid albümden, Topkapı'da olan albümlerden ilham aldım. Çok eski bir eser gördüm. Oradan ilham alarak bu Ayet-el Kerim çalıştım. İki tane takım bir levha olarak. Ben aslında Amerika'da okudum. Orada çok iyi bir profesör Seyyid Hüseyin Nasır, İslam sanat hakkında çok iyi bir profesör. O bana söyledi aslında sen sanat çok seviyorsun. Aslında İslam sanat alanında klasik bir sanat öğrenebilirsin. Ve onun sayesinde ben Fas'a gittim. Orada bir sürü geleneksel sanatları araştırdım, biraz öğrendim. Sonra hat sanatı oraya tanıdım. Ama hocalar yoktu o dönemde. Fas, Marrakeş, Rabat'ta, yani o şehirlerde bayağı şey yaptım. Sonra Amerika'ya gittim. Muhammed Zekeriya diye bir hatat var. Çok meşhur Amerikan bir hatat. Hasan Çelebi'den icazetli. Onunla hat öğrenmeye başladım. Sonra onun sayesinde İstanbul'a geldim. Davut Bektaş ile ve Hasan Çelebi ile devam ettim meşklerimi. Bu eser yaparken özellikle bir albüm eserinden ilham aldım. O albüm içindeydi ve ben onu gördüğüm zaman o yani Timurid dönemine ait bir eser. Merak ettim bu eser bu albüm için, yani çok aslında biraz celli, muhakkak bir eserdi. Sonra ben levha olarak bir çerçeve içine <laughs> soktum <laughs> bir şekilde yani konsepti. Ve böyle bu temayla ilgili aslında bir bağlantı var ister istemez. İstanbul'da her yerde hat var. Her yerden ilham alıyoruz. Özellikle yurt dışından gelen hattatlar için, yani hat öğrenciler için her zaman İstanbul'da sanki daha hızlı öğreniyoruz. Çünkü her yerde çok ilham verici yerler var. Ve bizim için tabii ki bir sergi, böyle güzel tarihi bir yerlerde bir sergi yapabilmek, eserimiz orada güzel bir şekilde görmek çok güzel bir duygu, çok seviniyoruz. Geleneksel Doğu sanat var, modern Doğu sanat var. Geleneksel Batı sanat var, geleneksel Doğu sanat var. Onun için kıyaslamak yapmak biraz zor. Ama diyebiliriz ki Batı'da genel olarak sanat daha figürel, daha pictorial bir sanat ve İslam sanatında özellikle daha abstract ve bazen daha kavramsal olabilir o sayesinde. Ve tabii ki İslam sanatında bambaşka bir hiyerarşi var. Mesela hat sanatı, İslam sanatları, belki mimarlık aşağı yukarı aynı ama hat sanatı gerçekten hiyerarşi içinde en yüksek yerde. Ve Batı sanatlarında tabii ki figural art genelde daha yüksek oluyor. Onun için en önemli farklar bu. Ama tabii ki bugün sanırım modern sanatlar her yerde çok daha abstract olduğu için o kadar fark bulmak aslında zor. Daha yani bir globalized bir <laughs> Dünya içindeyiz ve her şey birbirine aslında cevaplıyor. Bence hat sanatı bugün iki currents var. Yani bir tane çok modern hurufiyenin ekolü, diğer ekol geleneksel ekolü. Aslında modern ekolü geleneksel ekolü olmadan devam edemiyor. Onun için gerçekten bu geleneksel ekolü korumak, geleneksel usulleri, geleneksel edep, bu kültürü gerçekten korumak lazım, öğretmek lazım. Onu olduğu sürece zaten hat sanatı korunacak, devam edecek bir şekilde. Bir de modern ekollar ona tabii ki devam edecek ama her zaman o kaynak, geleneksel kaynağı devam ettirmek gerekiyor ve inşallah öylece hat sanatı devam edecek.